3, 2, 1. Hadi saklanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sağım, saklamana be. Bakalım nereye saklanmışlar sence? Sen nasılsın abi? Selam vermedin.
Verdim bana. İyidir.
Ben de iyiyim. Hasta mısın abi? Geçmiş olsun. Ya ah. Hadi sen böyledin sen de beni. Bir daha sayayım mı başka bir şey mi oynayalım? Çantaya bak çantaya.
Çantanı da ver.
İçinde bir sürü şeker var.
Ver Arda abi.
<laughs> Bir de annelere 5 lira var.
Bakayım. Paranı koy oraya.
Şeker ver Arda abiye.
İster misin? Jelibon tuzunu.
<laughs>
Jelibon da aslında.
Paranı düşürme de şöyle bir koy. Bir tane yeter, bir tane yeter. Şey çantanı babana ver. Çantanı bab.
Boynumda asılı dursun.
İyi sen bilirsin tamam.
Ben seviyorum çantamı çıkartmak.
Babacım düşürürsün. Koy buraya, ben buradayım. Ben başında bekliyorum. Güzel güzel oyna.
Evet evet şimdi ben sana yardımcı olacağım, rahat ol. Zaten ne zamandır görüşmüyoruz hadi. Şimdi ne istiyorsun, devam edelim mi?
Yukarıdaki parka da dersen Arda abi.
Neresi?
Yukarıdaki parka.
Hangi parka?
Yakında bir parka var. Benim evimin yakında bir park var. Orada hep gidiyorum ben.
Adı ne?
Park.
Ya ne? Neyse devam edelim mi?
Hadi devam et, oyna devam et.
Ha? Devam edelim mi?
Evet.
Allah kısmet ederse diyelim bakalım.
Devam et.
Bakalım inşallah. 1, 2, 3, 4, 5. Yani denk gelirse niye olmasın? Kısmet. Bilmiyorum. Önüm, arkam, sağım, solum, sağım, saklam hele be. İnşallah yani. Umarım olur yani. Niye olmasın? Gördüm.
Evet. Ebeledik ikimiz de.
Bir daha sayayım mı?
Evet.
Sonra sıkıldığında başka oynayalım tamam mı?
Tamam. Ben biraz meyve suyu içeyim, yoruldum.
Yoruldun mu ne çabuk? Sen ne istiyorsun, devam edelim mi?
Evet.
Tamam edelim. Yalnız fazla içme, miden şişer söyleyeyim. Nasıl sen bilirsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seni bekleyeyim mi saymak için?
Heh, tamam.
O zaman baştan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sabe saklan be. Sen de mi oynayacaksın?
Bırak şu çocuğu. Kızım bak seni sobeleyecek şimdi. Tamam bırak o zaman onu. Onu beraber sobeleyemez.
<laughs> Ay çok alem kızsın sen ya.
Bırak kendini. Bak gördün mü? Gördü seni. Bırak çocuğu.
Arda abi. Kaçı bak biraz da.
Tamam hadi sabele.
Hadi Arda abi koş.
İyi tamam sobe.
Hadi.
Sobeledim.
Tamam. Ben de benim.
Hadi değiştirelim oyun, devam mı?
Tamam.
Arda.
Efendim.
Nasıl sobelendi o hep olsun.
Fark etmez.
Hadi siz saklanın.
Devam edelim mi oyuna?
Evet. Evet.
Tamam o zaman ebe ol o zaman, tamam sen. Bana fark etmez yani. Olur.
Say git.
Talha sen biliyorsun.
Tamam Naz saysın o zaman.
Git say git.
Tam saysın olur.
Talha benim için buluyor sizi. İki.
Tam sen say o zaman.
Talha.
Ben de sayabilirim.
Ben onları buluyorum.
Git say.
İstiyorsan başka bir oynayalım. Kovalamaca başka bir şey. Ne istiyorsunuz? Ne yapalım? Devam edelim mi?
Evet. Ya da yüksek.
Tam say.
Bir.
Tam yerden sık. Bu turdan sonra da yerden sık oynasın, tamam mı?
Bir.
Hadi bir kere daha saklan, sonra yerden sık oynayalım. Tamam. Dur bakalım. Bu turu bitireyim sonra yerden sık oynayalım, tamam mı? Bekle. Şimdi Naz'ı sobelayacağız. Gel benimle. Bekle. Bak orada şimdi bekle. Dur bak dur. Sobe. Naz sobe.
Sen sabredin.
Şimdi hadi yerden sık oynayalım. Ne dersin?
Evet. Evet. Talha da bizimle oynayabilir mi Arda abi?
Tamam hadi benim. O oynayamaz, o daha küçük. Hadi.
Tamam ben onu taşıyorum.
Hayır onu taşımayacaksın, oyun oynayacağız.
Sen git kendin oyna kızım ya. Bırak şunu.
Ben oynamak isteyenlere yardım edeceğim. Sen bırak şimdi. Sen şimdi.
Bırak şunu git kendin oyna git.
Tamam.
Yürü.
Hadi. Oyunu bilmeyenler için anlatayım. Biliyorsunuz değil mi?
Evet ben biliyorum.
Onu bırak.
Yüksekteyiz. Yüksekteyiz.
Naz'ı bekliyorum. Naz başlasa. Naz'ım bırak onlar canım benim. Ebesin Naz. Hadi bakalım göster gücünü. Nasıl koşuyorsun Naz?
Ben hala yüksek tabii.
Tamam, yükseğe çık şimdi. Yükseğe çık. Tam yüksekte yakalayamıyorum zaten. Yerden sık oynuyoruz ya. Tamam. Oynamak istiyorsan katıl.
Buradayım, buradayım. Saklan. Beni çeviremedin.
Evet, seni daha bilemedim. Sen inmedin.
Sana dedim. Hayır, istemem.
Ben yardım edeceğim tam ebelenirsen. Bak Naz'a yardım ettim, sen de ederim. Değil mi Naz? Yardım ettim. Yok musun istediğin boyun? Hı?
Arda benim var da.
İstediğin boyun var mı? Efendim?
Taloyu donduracağım.
Ebe? Hayır. Bak bir şey soracağım Naz. Bize konsantre ol. Bak oynamaya çalışıyoruz yani. Seni ebeledim. Bak Arda Berk de bizle oynuyor. Arda Berk hoş geldin.
Bugün Hakan gelecek buraya.
Kim?
Hakan, Hakan.
Hakan kim ya?
O benim arkadaşım.
Ha iyi, hoş geldin, tamam. Yerden sık oynuyor mu?
Olur.
Tamam. O zaman baştan ben ebeyim, hadi yükseğe çık. Bana konsantre ol, tamam mı? Bak bu da bir şeyler yapmaya çalışıyor, bize konsantre ol. Ebe.
Yüksek.
Değdim.
Evet.
Evet Naz ebesin. Tamam mı? Şimdi yukarı çık. Naz yükseğe çıkamıyorsun. Ben yorulursan yardım edeceğim, tamam mı? Hadi bakalım. Gel gel ebele gel.
Sen.
Ebe. Gördün mü?
Buradayım, buradayım.
Ebeledim.
Ben seni ebeledim Arda.
Tamam ben. Yüksek. Anladın değil mi oyunu Naz? Yüksekteyken yakalamıyor, yerdeyken yakalıyor. Bak Arda Berk ebe, tamam mı? Ebelenirsen sayılıyor. Tamam mı? Ben ebelenmem zaten, bana bakma. Ara sıra yere inin. Ben size yardım edeceğim, tamam mı?
Tamam.
Ama bak yer, uzakta olup olmadığına. Bak aşağıda mesela takip et. Gördün mü?
Hayır, ebelenmek istemiyorum.
Ben seni bir yerden tanıyorum.
Ebe. Ah. Ah. Kaç kaç kaç. Değdin, tamam değdin.
Ebe.
Ebe. Krakeri bırak bırak. Hayır, yüksekteyken değmiyor, dur. Dur. Yüksekteyken değmiyor. Arda Berk.
Yüksekteyken değemiyorsun. Tuttum yalnız.
Tamam. Ah. Hayır hayır. Dur, seni fındık fıstık yapalım. Öğrenmesi de lazım ha. Kaç yaşındasın sen?
5.
5, küçük değil misin? Tamam. Ben ebele yükseğe çık. Küçük değilsin canım o kadar da. Küçük olsan önemli değil de. Tamam, ebeledim. Arda Berk ebesin. Ata. Bir daha ebelenirsen sayılıyor.
Arda abi, ben yüksek.
Tamam. Bir daha ebelenirsen sayılıyor. Bak orada, gördün mü? Bir daha ebelenirsen sayılıyor, tamam mı? Bak gördün mü? İyi takip edin şimdi. Ayağın yere değerse ebe oluyorsun. Tamam, ebeledim. Ayağın yerdeydi ebe. Gördüm. Ben oyunda hile yapmam, ebesin. Ya hiçbir oyunda hile yapmam da.
Evet.
Aa, ebeledi. Bak, bak bu kadarıma geliyor bak.
Evet.
Ben 2 metre, bu 1 metre 10 santim.
Bıçak bile kullanırım.
Nasıl ya? Ebe.
Bıçaklar benden sorulur.
Atayı ebeledim.
Benim daha topuklarım bile var.
Var mı?
Parmağım bile var.
Ata, ebeledim seni.
Evet.
Yükseğe çık. Yükseğe çık Ata.
Arda abi.
Sıkılırsanız söyleyin, başka oynayalım, tamam mı? Devam edelim mi?
Evet, evet.
Edelim mi Arda Berk?
Arda.
Tamam, devam edelim, fark etmez.
Karar verebilir miyim?
Siz üçünüz karar verin, bana sorma. Ama futbol olmasın. Futbol olursa ben oynamam.
Neden? Neden futbolu sevmiyorum?
Asla. Futbol olursa oynamam. Hadi devam edelim. Çok sıkıcı bir oyun ve asla oynamam onu. Asla yani.
Çok eğlenceli.
Çok sıkıcı.
Bence bu oyuna devam edelim. Sence? Bu oyun eğlenceli.
Ben. Sıkıldım Arda abi.
Yani ne yapalım?
Evet. Oraya tırmanma yarışı yapalım.
Körebe oynayalım mı?
Olur.
Ha? Evet ben ebeyim hadi.
Hayır, biraz da körebe oynamayalım.
Neden?
Ben hep maddelere çarparım.
Sen ebe olmayacağım, ben ebe olacağım.
Yok, körebe olmaz ya.
Tamam bir dakika oylama yapalım. Ne oynayalım peki, devam mı edelim?
Bence.
Ya bak siz karar verin, bana onu söyleyin. Ama